Herkese merhabalar. Evet. Karşınızda bir Fall Guys'ta bulunuyorum. Neden? <laughs> Ağladım. Çünkü yapamadığım ve oynarken çok zorlandığım ve sinir krizine girdiğim oyunlardan biri. Niye bilmiyorum. Aşırı zorlanıyorum. Göreceksiniz oynamakta en zorlandığım oyunlardan biri ama güzel eğleniyorum. Güzel eğleniyorsam size de sunuyorum demektir. <laughs> Çıldırmaya hazır mısınız diyelim ve başlayalım bence. Solo mu oynasak? Ay. Hadi bakalım. Nasıl kuduruyorum izleyin. Hadi bakalım. Nasıl kuduracağız? Peki benim karakterin kıyafetleri falan çok cool'uz. Çok tatlıyız. Rönesans döneminde kalma gibiyiz ama olsundu. Olsundu. Aha, gelen şeye bakın. Ben çıldırıyorum bu arada. Bu dönen şeyler var ya benim sonum ya. Sonum. Hani 5 dakika sonra ağlayacak hale geldiğim şeylerden biri. Hadi bakalım. Bir sürü de var. Süper map. Allah'ım ne olur geçeyim amin. Allah'ım ne olur çok fazla düşmeyeyim. Allah'ım. <laughs> Hadi bakalım. Yavrum. Bak. Arkadaşlar kim ki beni düşürmüş. Ben başka bir şey demiyorum. Allah. Ne olur gideyim, ne olur, ne olur. Ne olur. İlk bölümde denenmeyeyim, ne olur. Al. Hay senin ben. Tamam. Buraya geçtik en azından. Koş kızım. Koş. Hadi. Hadi. Orada isim Mertcan olarak görüyorsunuz, eşimin ismi. Ya kendimi boşluğa bırakmak eşim deyince tabii. Kocamdan bahsedince eller ayaklar titredi tabii ki. Bilirsiniz. <laughs> Ya of. Şu an var ya aşırı gerildim. Git be. Ya hayır. Oradan atlayabilirdin. Buradan oraya atlayamıyor mu? Yok. Boşluğa niye atlıyorsan Gizem? Ya zıp zıp atla değil mi? Yok işte. Sonra niye oynayamıyorum? Oynayamazsın. Böyle yaparsan oynayamazsın. Ay ne olur kıstırma beni. Bu. Tutun değil mi? Tutun. Tutun. Orada tutun. Tutunmaya basmazsan tutunmaz karakter. Hadi Gizem. Aç. Aç. Açın kapıyı. Açar mısın kapıyı? Allah'ım tövbe.
<laughs> Ne olur ilk bölümden ayrılmayayım. Ne olur ne olur. İlk bölümden batmak istemiyorum. Allah'ım tövbe. Hadi at beni. Uah. Gelmesen ben gideceğim. Gelmesen. Hı hı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi. Hadi Gizem. Yaparsın Gizem. Allah'ım ilk bölümden elenmedim. Teşekkürler Allah'ım. <laughs> Ya bu arada şaka değil. İstisna bu kadar berbat oynadığıma göre bot gibi oynadığım için haliyle ilk bölümden elenmişliğimiz de çok vardır yani. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Tık tık tık. Güzel bir map var be. Hadi güzel bir map. Böyle seçecek miyiz? Ne oluyor? Dın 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 dın. Burada da dönen bir şeyler var. He. Bak dedim ya hani dönen yapamıyorum. Her yerde bulunacak, her map'te. İstisnasız. <laughs> Neyse, neyse bakalım. Ay yok. Baya şey. He, ben bu map'i biliyorum. Tamam. Tamam. The Spotlight. 2, 1. Hadi gidelim. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın. Hayır, hayır gitme. Ya. Git Gizem. Allah yakalayamadım. Ya hayır, hayır. Ya hayır ya. <laughs> Ağlayacağım. At beni. Ya bari bir gireyim. Heh. Ufacık bir girsem. Ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Çok sağ ol. Gerçekten böyle bir kudretli bir güce <laughs> ihtiyacım vardı. Hı, hı. Ya hayır. Neredeyim ben? Buglandım. Hadi hadi hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Çık çık çık. Hadi. Ya şansıma. Ya hayır. Gel buraya. Koş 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 koş. Allah. Allah. Hayya. Gel buraya.
Level over mı? Dın dın. Ne ne ne. Ne ne. Elendik yine. Dın ne ne. Uf, artık seviniyorum. Elendiğime seviniyorum. Hani yapacağım. Başaracağım. Yenildik diye kaybettik mi zannettiniz? Hayır. Geçtik mi be bölümü? Ha, diğerlerinin map'i mi? Anlamadım ben şimdi geçtim kaldım. Ekranı da doğru düzgün okumadım he. İşte bu en büyük hatam. Oku yani değil mi? Okumuyorum arkadaşlar. Okumuyorum. Geçmedik. Geçmedik abi. Exit çıktığına göre. Çıkalım çıkalım. Kalmışız. Doğru hatırlıyormuşum. Şuraya bak. Tekrar oynayalım. Yapacağız. Yapacağız. Geçeceğim. Başaracağım. Yani inanıyorum inşallah. Amin. Ha, bu kadar tatlı karaktere, bu kadar kötü oynayış olabilir mi? Oluyor işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapalım bakalım. Kapılar var yine. İyi, iyi, iyi. Kapıya o da okeyiz. Bu map güzelmiş bak. Öndeyiz de. Olur. Hadi be. Talih bizden yana olsun. Koş kızım. Şöyle şu aradan, aradan, aradan. Hay, hay, hay. Aç, aç, aç. Hayır, hayır, hayır. Lan. Allah. Şey hani gelen vurdu giden vurdu adlı çalışmayım ya. Böyle bir şey olamaz. Aç. Açsana. Açsan. Allah seni kahretmesin. Aç ya. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım. Koş kızım. Koş kızım. Koş kızım. Aşağı düştüm ama hayır ya. <laughs> Birden elenmek ne? Yapacağım. Yine yapacağım. Başaracağım. <laughs> Bir ya. Birinci de elendim ya. Oo. Bu kadar kötü olamazsın ya. <laughs> Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu gerçekten. Gerçekten sinirim bozuldu. Bir de ya. Bir de de elenmezsin be kızım ya. Öf. Yapacağım. En azından üçüncüyü görelim bak. Hadi. Kazanmaya geçtim artık hani. Üçüncüyü görelim. Diğer map'i görelim, anladın mı? Hadi kızım.
Ne güzel kaydık. Kapı kapandı suratımıza. Gerçekten böyle bir şey yok. Yine öndeyiz. Önde olmak artık bir şey değiştirmiyor. Yapacak bir şey yok. Hadi yapacağız. Ben inanıyorum. Yapacağım ben. İnat ettim bir kere. Kalk oradan. Düşer misin aşağı? Bak ağzını çimdirdiğim ya. Açın kapıyı. Ya it. Haydi, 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 haydi. İtekle. Hadi aç oğlum kapıyı. Aç, aç, aç. Allah'ım toplar bana vurmasın. Allah'ım toplar bana vurmasın. Vurma toplar. Toplar sakın, sakın vurmayın. Haydi bakalım. Güzel geldik, güzel geldik. Gideriz. Yaparız. İnşallah. Amin. Kaçıncıyım hiçbir fikrim yok. Çık hadi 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 hadi. Allah'ım. Aa, yaptım. Yaptım. Neyse birinci de ölmedik en azından. Çok iyi. Birinci de ölmedik arkadaşım. Süperiz. Harikayız. Dokuzuncu da olsa bitirmişiz. Allah'ım ikinciyi de geçeyim. <laughs> İkinciyi geçersem çok mutlu olacağım. İkinciyi de geçeyim. Hadi güzel bir map ver. Hadi. Hadi hadi hadi. Ne bu? Ha tamam. Yani inşallah tamam. Bu da şey, bırakınız yapsınlar map'i gerçekten. Ha. Bırakacaksan gidecekler. Arkadan pıtı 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 devam edeceksin düşenlerin arkasından. <laughs> Böyle dedi ve yapamadı. Nasip. Gerçekten. Hadi gidin. <laughs> Hadi gidin önden. Gidin ve arkanızdan takip edin. Git git. Hadi. Güzel. Allah, zıplayamadık. Koş kızım. Koş. Hadi. Yarınlar olmayacakmışçasına koş. Hadi yavrum. Hadi. Ya hayır. Hayır. Düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum deyip en baş ben düşmem. Ya hayır. Üçü görmek istiyorum artık. Ya çıldırmak için oyuna giriyorum şu anda. Öf. Bir de el sallıyorlar. Aşırı gıcık oldu. Çıkarın beni map'ten ya. Ekstradı bastım ha. Takmadı beni. Çıkar beni map'ten. Çıkar beni buradan. Ben gitmek istiyorum. Ben geçemediğim bölümü görmek istemiyorum. Gurur meselesi abi.
Bebeğim neye heyecanlanıyorsun? Neye neye? Yapamadık ki, başaramadık. Bir üçüncü bölümü göremedik. Hani kazanmayı geç. Bir final map'i nedir bilmiyoruz. Anlıyor musun? 1, 2, bu kadar. Başka bir şey yok çok şükür. Üf, canım sıkıldı ya. Haydi yapacağım. Odaklanalım. Ne bu? Daha uzun map yok muydu? Çok daha uzun bir map yapsaydınız. Hiç ulaşamasaydık. Ben bir de eğlenmek istemiyorum. Birinci de eğlenmek istemiyorum. Eğlenirsem videoyu da kapatacağım. <laughs> Yani ben bittim, her şeyi bitireceğim. En öndeyiz bak. Yine şans bizimle. Hadi. Hadi kızım yaparız. Vaa, göbek üzere. Çok iyi. Hadi. Allah Allah. Bayağı şey yani ben şu an gayri ihtiyari yürüyorum, farkında mısınız? Nereye düştüm ben? Boşluğa düştüm değil mi? Git ya git. Hadi hadi hadi. Hop. Güm. Allah çok kötü vuruldum. Ya of, geri zekalı oldum. Yemin ederim geri zekalı oldum. Hani gelen vurdu giden vurdu dedikleri bu olsa gerek. Yani başka tür. Vur. Heh, bari vur orada düzelir. Ne haber? Hop. Geçtik. Bayağı birinciyi geçtik arkadaşlar. Birinci map. Çok iyi. Çok iyi. Güzel kaydık. Bak karakterim bile düşecek miyim diye korkuyor yani. <laughs> Anlatabildim mi ne kadar düştüğümü? Neyse. Geçeceğiz. Bu bölümü de geçeceğiz. İnanıyorum. Ha, tavuk mu? Da arkadaşlar az önce söylediğim sözü geri alıyorum. O tavuğu yakalamak var ya. Neyse. Elbet yakalarız belki. Bir ihtimal. Aa yok, tavuk değil o. Map aynı değil mi? Tavuk olması lazım. Tavuk map ya. Koşun. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Yakalayamadım. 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 Ya.
Gel buraya. Gel. Gel buraya. Tut. Aha, gel buraya. Gel, gel buraya. Ya bırak. Gıcık oldum ya. Tavuk istiyorum. Tavuk. Tavuk verin bana. Tavuk. Tavuk yok mu düşüren? Ah aşağı Ah tavuk. Ah tavuk gel buraya. Gel buraya tavuk. Gel buraya tavuk. Tavuk gel buraya. Gel. Seni yakalayamazsam var ya. Gel buraya. Ya of. Gel buraya. Ya hayır gel buraya. Hı. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Hayır. Ya of tavuğumu çaldı. Ay ağzına gözünü. <laughs> Ya bırak tavuğumu. Hayır. <laughs> Ya tavuğumu verin. Tavuğumu verin. Vermeyeceğim. Tavuğum. Görüşürüz arkadaşlar. Allah tavukla da ağır olduk he. Koşamadık. Tavukla da koşamadık. Evet. Üçüncü map'i görüyorum. Tavuğumu kaçırdılar ama vermedim. Yedirmem hiç kimseye tavuğumu. Çok mutluyum şu anda. Kamera açık olmadığı için görmüyorsunuz. Burada böyle eğlence yapıyorum. Kendi kendime. Bu arada kameralı falan da yapacağım. Onu da söyleyeyim. Üçe geçmişken. Ama bir böyle ayarlamaya çalışıyorum diyelim. Ekipman, yer, model ayarlaması diyelim. Allah'ım çok şükür ya Rabbi. Sen büyüksün ya Rabbi. Gördük sonunda son map'i ya Rabbi. Sen bizi utandırma Allah. Hadi ya. Geçeriz, yaparız, yaparım. İnanıyorum. Bu son map'imiz olsun be. Hadi be. Kazanalım be. Ne yapacağız şimdi? Burada eşit kalmaya mı çalışıyoruz? Ne yapıyoruz? Düşmemeye çalışacağız. Bu map'i hiç bilmiyorum. Ağzına. <laughs> Ya of ağlarım ama dakika birden düştü. Bari görseydim map'i. Anlayacağım ama. Çık ya çık. Çık çık, istemiyorum görmek. <laughs> Hayır ya. Kızım neye seviniyorsun? Tam 3'ü gördük ama yani dakika bir. İlk defa görmüşüz. Gördüğün ışığa da atlama değil mi? Neyse. <sighs> Canım sıkıldı. Neyse, burada bırakıyorum. Beğenirseniz eğer Fall Guys'ı devam ediyor olacağım. Bilmiyorum. <laughs> Yani çıldırışlarım hoş olur mu olmaz mı ama ben oynamayı seviyorum. Yani çıldıra çıldıra oynadığım oyunlardan biri. Umarım siz de seversiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, hele ki bu konuda yorum yapmayı beğendiniz mi, nasıl oldu diye yorum yapmayı unutmayın. Ya da bana bir öneriniz varsa onu da yazın. Hani şöyle yapsan en azından yaşarsın. Bir kere liderliği görürüz falan diyenler de aşağı yazarsa sevinirim. Umarım bir sonrakinde görürüz liderliği diyelim. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek